Hanımlar hepinize selamlar. Özel tasarım, sınırlı adetlerde şahane bir ikili kombinle geldim. Üst pelerinimiz, pançomuz ve şahane bir gömleğimiz var. Kumaşımız akıyor hanımlar. Böyle çok güzel bir krep kumaştır. Ee, yarım yaka düğmesi var. Ee, kol manşetlerinde de öyle gold metal e, düğmelerimiz var. Arkadan da modelimi göstereyim. bir, iki, üç, dört beden şeklinde, üzerimdeki bir bedendir. otuz altıdan kırk altı bedene kadar tercih edebilirsiniz. Üst pançomuzun kumaşı efsane. Yakından şöyle göstereyim. Likralı, esnek, hafif böyle kendinden varaklı, leoparlı, e, merserize kumaştır. Yanlarda e, bağlama detayım var. Güzel de böyle e, pompon detayı var bağlamalarımızın ucunda. bir, iki, üç, dört beden şeklinde otuz altı kırk altı beden aralığımız. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.